Merhaba arkadaşlar, ben ElmaGaming TR'den Sezer. ElmaGaming TR'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu bölümümüzde Minecraft'ta hayatta kalma modunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine bir önceki bölümümüzde çeşitli şeyler yapmıştık. Yeni evimizi taşımıştık. Eşyalarımızı koymuştuk. Ve bir de tarla ekmiştik. Bu bölümde ne yapacağımızı bilmiyorum. Henüz bir fikrim yok. Artık oynarken bir şeyler yapacağız. Benim şu an ilk yapmak istediğim şey biraz tohum toplamak. Biraz tohum toplayayım. Tarlayı büyüteyim. Evet, 2-3 tane, oh, hemen tohum çıktı. Şu an kaç tane? 2 tane tohumumuz var. Hemen çıktı. Tohum toplayalım. Sonra belki madene ineriz. Şöyle otlardan daha çok çıkıyor galiba tohum. Çıktı bir tane daha. Oo, vallahi bugün bol bol tohum var. Oh oh, bir daha çıktı. Hop bir daha. Oh tamam, ben bunun taktiğini buldum ya. Oh. Otlardan hemen çıkıyor. Tamam, yeter ya bu kadar. Şimdi gidip ekelim. Tohumlarımızı ekelim. Şurada bir yumurta var. Yumurta bir işe yaramıyor. At, kır şunları. At, fıy fıy. Ana. Ana, yavru bir tavuk çıktı. Vay be, ilk defa böyle bir şey başıma geliyor arkadaşlar. Yumurtayı bir attım, tavuk çıktı. Vay anasını be. Sen burada kal, tamam mı yavrucak? Sen burada yaşa. Ha, sen orada dur. Anam, nereye gidiyorsun lan? Dur dedim orada. Anneni mi arıyorsun? Doğal olarak şu an senin annen ben mi oluyorum yani? Yok canım, ben değilim ya, sen git git. Ben senin annen falan değilim, git defol. Allah'ım, bir de tavuk beni annesi sanarsa vallahi. Şunları hemen ekelim şöyle. Ya of, buraya ekilmiyor. Neyse tamam, şöyle ekelim. Şuraya bir tane daha. Tamam, yeter. O ilk ektiklerim bayağı bir büyümüş. Daha bunlar yeni. Neyse. Şunlar biraz kuru kaldı sanki. Burası su yok ya. Şuraya kıralım da biraz su gelsin. Oldu mu ki? Neyse tamam, şimdilik öyle kalsın. Tarlamızı yaptık. Anam, suya girdik. Tarla yaptık. Şimdi kazmamız. Ya valla bir sürü şey var ya. Şunları bir atayım. Çok kalabalık oldu ya. Şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar, her şey dolmuş.
Gül mül. Ne yapacağım bunları ya? Çiçek. At ya. Kömürleri şöyle toplayalım. Aa, bir yün. Daha hala yünümüz var. Şunları şöyle toparlayalım. Biraz düzen yapalım arkadaşlar. Düzensiz olmuyor. Şöyle şunları koyalım. Şöyle şunlar şurada dursun. Şu şurada dursun. Tamam. Bir taştan kazma yapalım diyeceğim ama taş yok. Tahta kazmayı biraz yer altına inip taş bulalım da sonra bir taş kazma yapalım. Şuradan inelim. Yeni madenimiz burası olsun. İnelim bakalım şöyle. Biraz şuradan taş toplayayım. Heh, tamam. Hemen şimdi bir taş kazma yapayım. Evet, hemen şuradan taşlar. Heh, gel bakalım. Şöyle. Heh, taş kazmamız oldu. Tamam, şimdi taş kazmamızı alıp inelim madene. Hay Allah be, tam da yağmur başladı. Neyse, yağmur önemli değil, zaten yer altına ineceğiz. Yağmurun bir önemi yok. Oh, taş kazma hemen kazı veriyor. Valla yok ya, ben bir yedek daha yapayım. Şu taş kazmanın bir yedeğini yapayım da. Şimdi süresi falan biter. Yedek yapmadan olmayacak. Bir çubuk da yapalım. Şöyle çubuktan koyalım. Tamam. Yedek kazmamız da var artık. Tamam. Şimdi taş kazmamızla inelim yer altına. Bakalım maden bulabileceğiz mi? Umarım buluruz. Bu sefer bayağı bir derinlere ineceğim. Derinlerde olur galiba. Şöyle bir bakalım, var mı, yok gibi gözüküyor. Şöyle kazalım şuraları da. Aa, bir şey çıktı sanki oradan ama. Anam, bu ne? Çakmak taşı çıktı. Hay Allah'ım, şansa bak ya.
Şuradan bir bakalım. Ha, daha ineceğiz. İnelim inelim. Bayağı bir ineceğim. Vallahi arkadaşlar bu bölüm maden aramakla <laughs> sanırım geçecek. Aha kömür. Oh, bol bol kömür. Kömür madeni bulduk. Oh. Bol bol kömür. Vallahi bir sürü kömür var ya. Aha bitti. Tamam, kömürler tükendi. Asıl bize elmas, demir falan lazım ya. Altın maltın. Asıl onlar lazım yani, onları bulabilirsek. Yalnız ben kazdıkça toprak çıkıyor buradan ya. Of. Vallahi bunda kazmanın süresi hala bitmedi. Vallahi iyi ya. Hemen bitmedi. Daha çok ineceğiz. Daha çok derinlerdedir demirler. Kazmalar, madenler. Kazma ne ya? Üf. Madenler işte. İşte öyle her neyse. İnelim yer altına. Öf, bu bölüm çok sakin. Bu bölüm böyle geçiyor maden aramakla. Çok biraz sıkıcı bir bölüm ya. Hiç aslında sevmem maden aramayı ama maden gerçekten yani buldu mu güzel. Aha, demir buldum. Oo, arkadaşlar yaşadık vallahi, demir buldum. İlk defa. İlk defa demir bulduk. Bayağı da varmış ha. Bakalım kaç tane oldu? Demir cevheri. Süper. Daha var mı ki? Daha inelim inelim. Oo, çıkmaya başladı madenler. İnin. Demek ki hep derinlerdeymiş. Önemli olan derinlere inmekmiş demek ki. İnelim inelim. Ha, bitti kazmanın süresi. Allah, 7'ye geçtik şimdi. İnşallah bu yeter. Bayağı bir indik ya, şuna bakın. Yağmur dinmiş midir ki?
Allah, bir tünele çıktık. Aha, tam aşağıda demir cevheri. Atlasam canım çok fena gider. Ben ne yapsam şimdi? Toprak koya koya gideyim bari ya. Hay Allah, ne yapsam ki, aşağıya nasıl ineceğim? Atlayayım ya, Allah. Heh, canım doldu. Oh be, hemen canım doldu. Nerede o demir? Demir cevheri neredeydi? Ya demir burada bir yerdeydi ya. Burada olması lazımdı. Nerede bu demir ya? Ya ben yukarıdan hayal mi gördüm yoksa? Ya meşale yok mu? Şurayı bir aydınlatalım ya. Bir aydınlatalım şurayı. Heh. Bunu niye koydum ya? Ama bir tane yeter. Heh. Nerede bu ya? Demir vardı ya burada. Öf, her neyse. Ana bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Anam, nerelere geldim ben? Allah, burada her türlü yaratık olur ha. Allah, tünellere münellere geldik. Ben şu meşalemi alayım da şimdi lazım olacak galiba. Çünkü iki tane meşalemiz kaldı. Ben şuralara doğru gitmek istiyorum arkadaşlar. Biraz korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nerelere geldik ya biz? Şöyle mi? Allah! Bismillah. Aha demir. Arkadaşlar nasıl geri döneceğiz? Onu düşünmeye başladım ben. Sen de gel bakalım şuraya bir. Heh. Arkadaşlar bugün madenlerde çeşitli çeşitli maceralar yaşayacağız gibi geliyor. Ve maceraları da yaşamaya başladık. Bugün bir sürü macera yaşıyoruz. Bu bölümümüz maden macerası ile devam ediyor. Madende maceralar yaşıyoruz. İçimde biraz korku var. Kömür bulduk. Şu an onları alıyorum. Şurada bir demir de var. Bir sürü maden var. Kaç bölümdür arıyorum madeni. Nasip bu bölümeymiş. Bu bölümde bulduk. Yalnız hiç creeper, yaratık maratık çıkmadı karşımıza. Allah'tan iyi ki de çıkmadı. İnşallah da çıkmaz. Şimdilik iyi gidiyoruz bakalım.
Bakalım karşımıza daha nasıl maceralar çıkacak, neler çıkacak göreceğiz. Ben şuraya doğru ilerlemek istiyorum. Şunları alamadım, kömürleri. Neyse, zaten bir sürü kömür var ya. Yalnız ben biraz meşale yapayım. Ha. Abo, nerelere geldik? Eyvah. Uf, burası kömür dolu. Ne yapacağız? Yine karşıya geçmek için biraz şöyle kömür koy, ay şey toprak koyalım da karşıya geçelim. Allah! Koyamıyorum. Nasıl geçeceğim? Ha, şöyle şöyle artık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize yardım et. Allah, düşeceğim. Oh, geçtim sonunda. Oh be. Sonunda geçebildik. Ana, o da ne? Benim gördüğüm elmas mı? Elmas mı bu? Hay Allah'ım ya, bu ne? Lapis lazuli. Ya bu ne ya? Öf, ben elmas beklerken ne çıktı? Neyse, belki bir işe yarıyordur. Lapis lazuli ne işe yarayacaksa. Nerelere geldik? Oh, demir. Vallahi arkadaşlar bu bölümde bir sürü maden bulduk. Kaç bölümdür maden bulmak için uğraşıyoruz. Bu bölümde de maden bolluğundan önümüzü göremiyoruz. Şöyle biraz aydınlatalım şuraları. Önümüzü görelim ya. Şurada o maden dolu. Arkadaşlar videomuz bayağı bir uzun oldu. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim artık. Maalesef veda etmek durumundayım. Bu bölümde yine bir sürü maceralar yaşadık. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Umarım eğlenmişsinizdir. Valla ben oynarken bu bölümü yani bayağı bir heyecan yaşadım şu ana kadar. Diğer bölümlerden daha farklı oldu bu bölüm. Daha heyecanlı oldu. Artık arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. ElmaGamingTR'yi Facebook adresinden ve YouTube adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi asla unutmayın. Artık ben bu madende kalayım. Bir sonraki bölümde buradan tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.